Herkese merhaba. Bugün Copa del Rey'den Gijon Valencia maçının güncel oranlarını inceleyeceğiz. Flash Score üzerinden oranları, maç sonucu tahminlerini ve olası skor senaryolarını göstereceğiz. İlk olarak maç sonucu açılış oranlarına bakalım. bir iki yetmiş, X iki seksen beş, iki elli beş. Maç Valencia lehine olsa da Gijon ev sahibi avantajıyla direnç gösterebilir. Oldukça dengeli geçebilir. Çifte şans seçenekleri: bir x, bir nokta elli, bir iki, bir nokta kırk, x iki, bir nokta kırk. Valencia favori olsa da beraberlik ihtimali güçlü görünüyor. Maçta gol beklentisine bakarsak iki buçuk üst iki nokta otuz, karşılıklı gol ihtimali var iki nokta sıfır üç, yok bir nokta seksen üç. Takımların kontrollü savunma oyunuyla beraber iki nokta alt gol ihtimali kuvvetli. Öne çıkan skorlar bir bir, sıfır bir, bir iki. Maçın dengeli ve küçük farklarla veya eşitlikle bitebileceğini gösteriyor. Oranlara göre maç dengeli. Valencia'nın küçük farklarla öne çıkma ihtimali var. Ama Gijon'un dirençli yapısı beraberliği daha olası kılıyor. Karşılıklı gol muhtemel. iki buçuk alt gol olasılığı mevcut.